Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Evet değerli izleyiciler, Hatay ve Maraş'la birlikte değil 11 vilayetimizi adeta Türkiye'yi sarsan depremde özellikle de Hatay ve Maraş'ta meydana gelen hasara ilişkin uydudan gelen görüntülerden derlediğimiz yeni bir video çalışmamıza daha sizlerle beraberiz. Depremle birlikte bu iki kentte yaşanan tahribatın, yıkımın nedenli büyük olduğu uydudan gelen görüntülerden net bir şekilde anlaşılıyor. İsterseniz önce Hatay vilayetine gidelim ve depremle birlikte uydudan gelen görüntülerde Hatay kent merkezinde nasıl bir yıkım oluştuğuna yakından bakmaya çalışalım. Uydudan çekilen görüntülerden Hatay kent merkezine yakınlaşarak baktığımızda ise bizi işte kent merkezinde böyle bir grimsi renge bürünmüş bir tablo karşılıyor. Bu son depremle birlikte kent merkezi adeta yerle bir olan Hatay'ın kent merkezi deprem öncesinde uydudan bu şekilde görüntülenmişti. Pazarcık ve Elbistan merkezli iki deprem sonrasında Hatay'ın kent merkezinde yaşanan yıkım ve tahribat ise bu şekilde görüntülendi. Evet değerli izleyiciler, işte ekranda gördüğünüz gibi söz konusu depremler sonrasında Hatay'ın kent merkezinde işte böyle bir yıkım ve tahribat yaşanıyor. İsterseniz şimdi de Hatay'ın farklı noktalarında yaşanan yıkım ve tahribata deprem öncesi ve deprem sonrasında uydudan gelen görüntülerden bakmaya çalışalım. Evet değerli izleyiciler, Hatay kent merkezinde bulunan 6 bloklu bir site ve etrafındaki bazı binalar deprem öncesinde uydudan bu şekilde görüntülenmiş. İsterseniz şimdi de bölgenin deprem sonrasındaki görüntüsü nasıl gerçekleşmiş ona bir göz atalım. İşte değerli izleyiciler, ekranda gördüğünüz bu binalardan oluşan bu bölge depremle birlikte adeta yerle bir oluyor. Deprem sonrasında bölgede bulunan binalar gördüğünüz gibi adeta yerle bir olmuş ve bölgedeki birçok binanın yıkıldığı görülüyor.
Hatay kent merkezindeki bir diğer noktadaki binalar ise deprem öncesinde bu şekilde görüntülenmiş. Özellikle haritada gördüğünüz bu ve şu bina deprem sonrasında adeta yerle bir oluyor. Evet değerli izleyiciler, depremle birlikte bölgedeki binaların nasıl yerle bir olduğu net bir şekilde görülüyor. Hatay'ı vuran depremdeki bir diğer önemli yıkıntı ise Hatay İskenderun yolu güzergahında bulunan bu bölgede gerçekleşiyor. Deprem öncesinde bölge bu şekilde görüntülenirken haritada gördüğünüz, ekranda gördüğünüz ve yüzlerce insana ev sahipliği yapan bu binalar depremle birlikte ise adeta yerle bir oluyor. Deprem sonrasındaki o görüntüler ise uydudan bu şekilde görüntüleniyor. Evet değerli izleyiciler, ekranda da gördüğünüz gibi depremle birlikte Hatay İskenderun yolu güzergahında bulunan birçok binanın yerle bir olduğu net bir şekilde görülüyor. Evet değerli izleyiciler, Hatay'da görüntülere yansıyan bu üzücü görüntülerden sonra isterseniz şimdi depremin vurduğu ve etkili olduğu bir diğer kritik şehir Maraş kent merkezine bakalım. Maraş kent merkezine yakından baktığımızda ise ilk dikkatimizi çeken kent merkezinde bu grimsi alanlar oluşturuyor. Depremle birlikte özellikle etkilenen Maraş'ın kent merkezindeki birçok bina adeta yerle bir olmuş durumda. Maraş kent merkezine baktığımızda deprem öncesinde kent merkezi uydudan bu şekilde görüntüleniyor. Pazarcık ve Elbistan merkezli iki deprem sonrasında ise Maraş kent merkezi adeta harabeye dönüyor ve bölgede bulunan onlarca bina adeta yerle bir oluyor. Ekranda da gördüğünüz gibi deprem sonrasında uydudan çekilen görüntülerde Maraş kent merkezinin nedenli yakılıp yıkıldığı net bir şekilde görülüyor. İsterseniz şimdi de çok sayıda depremzedeye ev sahipliği yapan Maraş stadının kuzeyine daha yakından bakmaya çalışalım.
Evet değerli izleyiciler, Maraş kent merkezinde bulunan stadın yukarısında bulunan binalar ve bölge deprem öncesinde uydudan bu şekilde görüntüleniyor ve ekranda da gördüğünüz gibi bölgede bulunan birçok bina yüzlerce insana ev sahipliği yapıyor ve yüzlerce insan hayatlarını bu binalarda sürdürüyor. Deprem öncesinde uydudan görüntülenen bu binalar depremle birlikte adeta yerle bir oluyor. İşte az önce gördüğünüz ve binlerce insana ev sahipliği yapan o binalar deprem sonrasında işte bu şekilde yerle bir oluyor ve enkaza dönüşüyor. Şimdi de isterseniz stadın aşağı kısmına bakalım ve deprem öncesi ve sonrası bölgede ne gibi değişiklikler yaşanmış ona bir göz atalım. Maraş kent merkezinde bulunan stadın aşağı kısmı deprem öncesinde uydudan bu şekilde görüntüleniyor. Gördüğünüz gibi birçok noktada binalar sapasağlam bulunuyor ve bu binalar az önce de belirttiğimiz gibi onlarca hatta yüzlerce insana ev sahipliği yapıyor. İşte değerli izleyiciler, Maraş kent merkezinde bulunan stadın aşağı kısmı deprem sonrasında bu şekilde görüntüleniyor ve görüntülerde de gördüğünüz gibi bölgede bulunan birçok bina adeta bir enkaza dönüşüyor. İşte değerli izleyiciler, gerek 1999'da ve gerekse en son 6 Şubat 2023'te yaşadığımız bu depremler sonrasında Türkiye'nin bir deprem kuşağı üzerinde olduğu gerçeğiyle önümüze bakıp ve bundan sonraki süreçte yapacağımız binaları bu riski göz önünde bulundurarak inşa etmemiz gerektiğinin altını çizelim. Ve hemen şunu da belirtelim değerli izleyiciler, fay hattı üzerinde bulunan Türkiye'de şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da depremler olmaya devam edecek ve bu depremler bu binalar sağlam yapılmadığı müddetçe can almaya ve binaları enkaza dönüştürmeye devam edecek. Evet değerli izleyiciler, tüm bu olup bitenlerden sonra Türkiye'nin artık bir deprem kuşağında olduğunu kesinlikle göz ardı etmememiz gerekiyor. Bu gerçekten yola çıkarak bundan sonraki süreçte ciddi manada depreme dayanıklı binalar inşa etmemiz gerekiyor. Aksi durumda bundan sonra olacak depremler yine binaları enkaza dönüştürmeye ve yürekleri yakmaya devam edecek. Evet değerli izleyiciler, gerek Hatay'dan ve gerekse Maraş'tan gelen bu son uydu görüntülerle birlikte bir kez daha depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar ve yakınlarına ise sabırlar diliyor. Ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.